Allah'ın kitabına kim sahip çıkacak? Müslümanlar değil mi? Müslümanlar. İşte Müslümanlar dediğimiz zaman Müslümanlar yapsın oluyor. Kardeşim sen Müslüman değil misin? Ölümüne ben sahip çıkacağım diyeceğiz. Ben sahip çıkacağım. Günümüzde böyle. E Müslümanlar sahip çıksın. Onlar yapsınlar bunu. E beş tane çocuğun var. Müslümanlar çocuğunu göndersin. Sen nesin? Müslümanlar okutsun. Sen nesin? Müslümanlar hafız yapsın. Sen nesin? Sen de Müslümansın. Bu Allah'ın kitabı. sekiz milyarın yedisi gavur anladık. bir milyar kaldı. O da gavurcuklar gibi iş yapmaya çalışıyor. Allah'ın kitabı kim sahip çıkacak? Müslümanlar. He, Müslümanlar sahip çıkacak. Sen bekle burada. Ben emekliyim, evim var, barkım var, arabam var, valizim hazır, pır cennete gideceğim. He, bekliyorlar orada. Git git. Allah sonumuzu hayır eylesin ya. Rabbim evlatlarımızı Kur'an hafızı yapmaya muvaffak eylesin. Bizi kendi kitabının hizmetçisi eylesin. Hiç olmazsa bir Kur'an hafızına sahip çıkın ya. Ya bir yüz lira ver, iki yüz lira ver ya vakfet çocuğu. Men cehheze gaziyen fî sebillah fakat gaza. Allah yolunda olanları Allah yoluna vakfeden aynen o işi yapmış gibidir diyor. Hamilül Kur'an, Kur'an ehli cemaate dönün, bir bereket olsun inşallah. Hafızlarımız yeni bitirdiler. Ee, dedim ya öyle sessiz ayakta durun, ayakta. Boy, boyunuzu görsünler şöyle bak. Benden uzun boylular maşallah daha. Allah büyük adam eylesin inşallah. Ya elhamdülillah. Düşünebiliyor musunuz? Şu Allah'ımızın kitabı Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberlediler. Böyle yüzlerce yetiştirdik. Allah daha ziyade eylesin.